Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video karşınızdayım. Bugün sizlerle PUBG Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videonun içinde bu seferlik UC kodu yok ama istiyorsanız like atarsanız ve yaklaşık bir 1000 like'a yaklaşırsa videonun like'ı, her videonun içinde UC kodu vermeye devam edeceğim ve bu UC'ler tabii ki de artacak. Şimdilik 35-70 arası bir UC veriyordum ama sonraki videolarda her video en az 100, 150, 200'de gidecek. Tabii ki de bu sizin desteğinizle alakalı. Destek verirseniz ben de UC'leri koyacağıma size söz veriyorum. Şimdi siz daha fazla bekletmeden hemen video geçelim. Tabii ki de yine Erangel'daysak arkadaşlar nereye atlayacağız? Rozhok'a atlayacağız. Gördüğünüz gibi Rozhok'un şöyle bir üstlerine atlamış bulundum. Hemen şuradan lootlarımı alıyorum ve <laughs> arkadaşlar şimdi en sevdiğim kısma geldik. Adamları öldüreceğim. <laughs> Çok güzel bir kanal bu arada. Kesinlikle dalga geçmiyorum. İnanılmaz güzel bir kanal. Bilenleriniz vardır elbet. Şimdi daha fazla tatava yapmadan önce silahımı aldım. İki evimi lootladım. Bu ne lan böyle? Aa, kas kas. Kas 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 kas. Bu oyuna yeni gelen bir güncelleme ile alakalı. Daha fazla kazanmıyorum. Tamam, ne aldım ben? Kayıp çanta. Tamam. Abim öldün. Çıkarsan oyundan teşekkür ederim. Seni bir lobiye alabilir miyiz? Durum Baba 44. Dürüm Babaymış bu arada. Ben durum diye okudum da. Şimdi şuraya gelelim. Şunları aldık. Böyle gizemli gizemli kutular var yerde. Tabii ki de bu videoyu bu güncelleme geldiği süreçte çektiğim için tam olarak ben de bilmiyorum ama bir sonraki videoda tüm olayları çözmüş oluruz ki herkes çözmüş olur. Daha rahat konuşuruz. Ama olayımız işte yerden bir şeyler alabiliyoruz, yiyebiliyoruz, bunlardan zehirlenebiliyoruz. Karışık bir şey yapmışlar. Ama göreceğiz bakalım iyi mi, güzel mi, kötü mü? Şurada beni kempleyen bir aslan parçası var. Ona bir kozlarımızı gösterelim. Evet, kaçtı. Beni duymuş olması lazım. Lan boyu yetmedi ya. Adamın boyu çok kısa. <laughs> Duvarın üstünden sıkamadım. Hop, aldım anahtarını. Bu evde de biri var gibi duydum. Sanırım o adamı duymuşuz ama bayağı fazla duyduk. Hani bu arada videonun seslerini bazen ateş ederken benim sesimi bastırıyor olabilir. Sebebi benim ses kastığım gibi sizin de kasmanızı istiyorum. Ama istiyorsanız yorumlarda yazın. Birazcık daha azaltabilirim. Çünkü bir anda bazen bir yere dönüp adam öldürüyorum. Hani anlayın ki ben de o adamın sesini duydum. Güzel, bayağı bir sıktık. Bu adam canını elbet doldurur ama en azından %75 canda o adamı yakalarım.
Hop, aldım anahtarını. Pompalıyla yakında yakalarım diye düşündü. Hemen şık şık diye bir değiştirdik. Oh vallahi ama bir küçük bir nefes tutma operasyonu <laughs> gerçekleştirdim. Şunun mermisini de yenileyelim. Pompalı da bazen çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi adamı öldürecektik aslında pompalıyla da adam da kötü oynayan bir oyuncu değil. Böyle bir ileri geri ileri geri bir şeyler yaptı. Adam da çok kaçırdı ama hiç vuramadı beni. Şuraları da bir lootlayalım. Etrafta adam var mı bilmiyorum. Yine baya bir uyanık olmamız lazım. Bu arada birisi demiş ki sanırım videolar kasıyor tarzı bir şey söylemiş. Bu video 60 FPS yapıyorum. Eğer siz de isterseniz abi biz 60 FPS izliyoruz derseniz videoları 60 FPS yüklerim. Hiç sıkıntı değil benim için. Ben sadece sizler izlemiyorsunuz, sevmiyorsunuz, hani gerekli bulmuyorsunuz diye yüklemiyordum. Bunu da yorumlara bak, bayağı işiniz var bu videoda. Yorumlara çokça şey yazdınız. Tüm bu sorularıma cevap bekliyorum. SKS'yi bence alabiliriz. Güzel. Beni görmedi. Güzel. Ben bir şurada cam basayım. Şurada birkaç tane daha adam var. Ama bu adam bayağı bir yakında. Güzel, onu da aldık. O sanırım o diğer adamı şuradaki öldürdü. Ben yine çok emin olmadan şurada loot'umu yapayım bir. Güzel. SKS'mizi fullledik. Şurada bir enerjimi de basayım. Bu yaptığım birazcık tehlikeli bir iş ama hop bak orada birini gördük. O da bana bakıyor. Bak ya. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Çıkar kelleni. Hadi işte vuramadım. Niye gizleniyorsun ki şu an? Allah Allah. Bak o şey bug'ı var ya. Bug da değil de artık hani oyunda olan bir şey. Oyunda olan bir şey hani böyle şey oluyor. Aslında orada yer var ama bizde gözükmüyor. Öyle çirkin bir durum oluyor. Güzel, iki tane yedi. Yani şu an tek yapması gereken gizlenmek. Piklerse zaten ölür diye düşünüyorum. Şunun tepesine çıkmayı düşünüyor. Şurada bir kafa gördüm.
Aa, oğlum nasıl, bak şuraya bakar mısınız? Nasıl onun üstüne ya orada da bir şey yok ya. Bazen böyle bir hitbox dediğimiz şeyler var. Hani yerin de o kadar hitbox <laughs> olmamalı hani. Diyecek hiçbir şey yok. Neyse ben böyle götün götün adama yaklaşıyorum. Şu an beni indirebilirdi aslında. İlginç. Çok şey oynuyor. Temkinli mi desek, korkak mı desek şimdi hani ne diyelim adama? <laughs> Ne diyelim aslan parçasına? Kadir bak yavaş yavaş adama yaklaşıyorum. Artık buralarda bir yerlerde bir atak yapması gerekiyor bence ama şimdi adama da işini öğretmeyelim. Şu kulübede ise şu an net öldüm bu arada. <laughs> Oha, hala beni arıyormuş. Oğlum şuradan koştum ya senin önünden soldan soldan. Görmemiş bizi. Güzel. Benim için sıkıntı değil. Hop orada da biri daha gördük. Ellerini açmış bana doğru koşuyor. Şimdi şunlara ooo çok iyi şeyler var. Şunu şunu değiştir. 4 artık 6x at yere bunu at. El bombası her zaman ihtiyacım. El bombası 4 tane var. Tamam, daha fazla ihtiyacım yok. Hop adam yakaladım seni. Azıcık kafanı kaldır aslan parçası, ben buradayım. Güzel, şimdiden 8 killimiz oldu ama çok az oyuncu kaldı. O yüzden yine ben bir aracımı bulup şeye gitmek istiyorum. Yani fren de taktık. Artık bu el full AK devam edeceğiz. M4'ü gördünüz çünkü M4'ü değiştirmek istemiyorum şu an. Bu arada arkadaşlar yakında PUBG'de eskiden yaptığımız gibi canlı yayınlarda saklambaç serisi yapacağım. Ama tek yapmanız gereken aşağıdan Discord'uma girmek. Discord'da hepiniz biliyorsunuzdur. Discord'a girin. Ben orada zaten chatte de aktif olarak konuşuyorum. Sizlerle birlikte saklambaç yapacağım zaman söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Böyle güzel bir saklambaç videosu da olacak ama daha değil. Daha şöyle güzel güzel rankımızı da arttıralım. Şu rank olayına feci taktım çünkü. Sonra PUBG ile alakalı diğer serilerimiz tabii ki de gelecek. Ve bir tane sürpriz serim var. Büyük olasılıkla bu videodan sonraki gün kanala gelecek. O yüzden bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. 17 kişi kaldı. Alan çok büyük. Red zone var tam alanın ortasında. Orada biri mi gördüm? Yok değil. Taşın kenarındaki gölgeymiş. Şu red zone atmadan ben bir şuradan çıkayım geride. Hop. Aldım anahtarını. Bak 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 bak, yine zeka dolu oynadık. Aa, AWM'si falan var, güzel. Aç şunu. AWM'yi aldım. Mermilerin birazını atabiliriz artık. 8x'i tak AWM'ye. Tak. Lan tak. Güzel. Neredeyse az kullanılmış İlk sahibinden bir AWM'miz var arkadaşlar. Adam kullanmamış bile. Çok iyi. Şunları al. Birazcık mermi alabilirim. Heh. Gayet iyi. Üstümüzde çerçöp var mı? Bombam falan da 4. Güzel. Çok iyiyiz. Şimdi şöyle bir etrafa bakalım. Arabayla gezinmek güzel. Kovalasınlar bizi bakalım. Yeni airdrop gelmiş olması lazım. Tam göremiyorum. Alanın ortasına gelmiştir diye düşünüyorum. Şöyle bir sağ yapayım. Buradan devam edeyim. Şurada kıyıda köşede saklanan aslan parçaları nerede bakayım? Hop hop. Abiniz geldi, öldürecek sizi. Şöyle bir etrafa bakınıyorum. Şuralarda hop gördüm birini. Yakaladım abi seni. Şöyle ben senin önüne bir kıskaç bir şey yapsam. Ah! Bekle bekle, öldün ki. Aa, ölmedi. Güzel bir cover'a geçti o. Biz de beynimizi kullanalım. Biz de move'layalım. Biz de iki sen değilsin aslan parçası. Peşimden gel adamsan. Öyle arabayı aşağı çek. Oo. Onda da susturuculu bir şeyler var. Bir AWM mi duydum? Lan beni gören aşağı... Lan gel lan. Bu arkadan diğeri geliyor olabilir. Şurada bir adam gördüm. Airdrop'a bakıyor. Kanka kaç. Oo, başka yerden yiyorum. Evet, burada bir sıkışma söz konusu. Üç tarafımdan çirkin insanlarla etrafım çevrildi. Ben şu tepeye gideceğim. Ya da airdrop'taki adama da gidebiliriz. Aa, ama arabaya binerken elimde şey vardı. AM vardı. Adama rush atamam. Güzel. Bak o da airdrop'a gidiyor. Gel aslan parçası birlikte gidelim. Dur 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 dur. Hop aldım ense köküne. Bir tane daha, bir tane daha. Ah be ulan. O yer şekli yüzünden. O tümsek olmasa, o tümsek olmasa almıştık adam. Dur elimde. Şuna bineyim de. Acil durumda bir çekmem falan gerekiyor. Sıkıntıya giriyoruz. O kimden öyle pıt diye sıktı. Ya biz AWM'lerle oynuyoruz. Senin yaptığın işe bak. Gel buraya gel. Oğlum AWM mermilerimi harcatıyorsun bana ya. Hop bak. Kadirko. Aldım anahtarını.
Tam da arabaya ihtiyacım vardı bak, sen harikasın. Sen harikasın Kadirko. Motor sürmesini hiç sevmiyorum çünkü <laughs> süremiyorum. Alalım şunları. Kadirko'cum teşekkür ederim. Benim azıcık canım gitmiş, ben şunu doldurayım. Arabadan çok atlıyoruz ya. Canım gitmiş mi hiç? Uf güzel. Ama benim bir yelek 3'e ihtiyacım var. Alanı ortalayalım. Şöyle bir bakınalım. Aslan parçası, buraya bir kaçan adam vardı. Nerede o? <laughs> Gelin getirin bakayım onu bana. Ağaçların aralarına. Uzaktan bir de bakınca çalılar gözükmüyor ya. Bir çakallık yapıyorum. Orada başka bir çakal gördüm sanki. Araban yanıyor, araban yanıyor, araban yanıyor. İn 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 in. Benim arabanın benzini bitti ya. Kaldık böyle. Kanka arabam patlayacak patlayacak, in in. Kim bilir nerede indi ya. Ulan inin dedik de adama. İnmemiş mi lan? İndi. İndi de indiği yere bak. Kardeşim yan map'e geçseydin olmaz öyle. Şurada bir belki yelek 3. Aynen. Çok iyi oldu bu. Hemen şuraya gideyim. Şu abimizin şeyini de alayım. Arabasını. Bunun bir benzini bir şeye vardır demek ki. Çok iyi. Full benzinli araç. Şimdi o Keko'ya gidelim ya. Neredeydi o Keko? Artistik yapıyordu şuradaki bir yerde. Şu evlerde miydi? O zaman ben nereye gidiyorum biliyor musunuz? Şu tepeye gidiyorum. Müthiş bir şekilde kalıyoruz burada. Eğer burada başkası yoksa cidden güzel bir nokta. Ağaç dolu, yüksekte, bayağı iyi. Bir alan gelsin bakalım. Çünkü daha 10 kişi olduğu için çok kestiremiyorum hani kim nerededir, ne yapıyordur. O buraya arabasıyla kaçan kardeşimiz nerede? Acaba şu airdrop'a patatesler gidecek mi? Güzel de yere attı ya. Bir içine gidelim bir. İçinde aug maug groza bir şey çıkar belki. İzlesek mi ya da sadece? İzleyelim izleyelim. Şu kardeşimizin arabasını bir ondan ödünç çalalım. Birileri bize bir denedi. Pickpocket'ta şu an ben oraya gitmem. O evdeki herif böyle orayı kebapçı kedisi gibi bekliyor. Ben şöyle arabayla azıcık dolaşayım ya. 9 kişi var daha. 8 kişi var. Neredesiniz acaba? Yeni alan nerede? O evlerde. Şu metallerin arkasında biri yoksa ben kanalımı kapatırım. Dur bir bakalım. Ezilecek adam buldum. Hop, ezilecek adam. Allah. Bir tane daha varmış. Bak dedim metallerde. Dedim ben kanalımı kapatırım adam. Aa, bir tane daha. Kanka mermim bitti. Şimdi sıçtın. Kanka sıçtın. Kanka.
Kanka. Kanka sıçtın. Ben uyardım seni. Bir dakika, ben şu adamı göremiyorum. Şunun üstüne neyse çıkmayalım. Güzel, şimdi iki kişi ezdik sayılır. Bu adamın da canı gitti bence ezilerek de. Öldüremedik sadece. Burasının kod farkı var ya. Çok net göremiyorum. Bu arabanın canı var mı? Yok. Sağ lastiği de patlamış. Kanka öldün. Kanka. Lan. Kanka öleceksin, öleceksin. Lan zıplama artık. Kanka bir yedin. Çok kötü. Gel lan buraya. Keko kaçtı ya. Ben alanla birlikte yürümeyi tercih etmemiştim ama şu an zorunlu kaldı. Benim diğer araba orada. Ulan böyle <laughs> yapmaya çalışıyorum. Yüksekten bakmaya çalışıyorum. Gelin bakalım aslan parçaları. Ama mümkünse şu kırılmayan ağaçlardan birini yanıma alırsam çok daha sağlıklı olur. Burada bayağı açıktayız ya. Ya burası güzel aslında. Burada bizi göremezler. He, ne görecek oğlum burada bizi? Sürüne sürüne kulübe alanda la. Şuradan bir dolaşsam ben mi? Allah zıplamadan kulübe görecek. Kulübe arkaya geçti. Ya daha 4 kişi olması beni birazcık geriyor. Şimdi bak, bir adam orada, bir adam burada. Şu baktığım yerde şurada. Bu diğer kekolar kesin yere mere bir yere pustu ya. Arkadaşlar bu çok sıkıntı. Yalnız şöyle de bir sıkıntı var. Şuradan bir adam geliyor. Sesi oradan duydum. Pek aşırı yapabilecek bir şeyim yok. En azından şu minnacık tümseyi önümde kullanacağım. Başka yapabilecek hiçbir şeyim yok. Çok feci bir yer burası. Şu tepede kesin adam var ya. Ulan hala bir sürü uyanık var burada. Güzel. Bu alanda bence işi çözeriz. Şuradan bir sürünen keko bana gelebilir. Oraya bir bomba denendi. Aa, orada biri öldü. Oo, orada biri öldü. Biri bombayla mı öldürdü lan adamı? O zaman ona yakın bir adam daha var. Tamam, orada bir vardı. Şimdi orada hala bir var. Bir de şu tarafta var. 2, 3 ben. Lan <laughs> dördüncü nerede? O sıkıntı. Aynı anda birbirimizi gördük. Aynı anda birbirimizi gördüğüme yemin edebilirim ama yine kanıtlayamam arkadaşlar. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Aşırı gerilimli bir oyun oldu. Oğlum iki videodur birinci olamıyoruz ama oyunlar çok güzel oluyor. Umarım siz de hoşunuza gidiyordur video. Daha fazlası için videoyu beğenebilir. Ayrıca de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu kanala ilk defa geldiyseniz de videonun sonunda diğer videolara da bakın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.